Alo Damla. Neredesin merak ettim.
İyiyim, merak etme. Geçen gün bahsettiğim arkadaşım vardı ya, onunla beraberim.
Yani kiminle?
Ya karakolda kurtardığın var ya, Arda. Onunla.
Ha, tamam kendinize dikkat edin.
Biz teknedeyiz. Yani tekneleri varmış. Sağ olsun beni buraya getirdi.
Oh ne güzelmiş. Vallahi kıskandım. Yerinizde olmak vardı. Damlacığım. Bak bence babanı aramalısın. Yani en azından bir mesaj at, merak eder seni.
Birazdan Gürkan amcaya yazacağım iyiyim diye.
Sen yeterli buluyorsan olur.
Yani şimdilik elimden gelen bu kadar.
Tamam peki. Dediğim gibi kendine dikkat et, mesaj atmayı da unutma.
Tamam, kapatır kapatmaz atacağım.
Aferin. Gürkan Bey.
Sumru Hanım. Pardon.
Damla'dan değil mi?
Siz nereden bildiniz?
Konuştum çünkü. Yani mesaj atması için zorlukla ikna ettim. Neyse sözümü dinlemiş.
Merak etmeyin, iyiyim.
Ben nerede olduğunu söyledi mi size?
Yani ben aslında yerini biliyorum ama Barış Bey'den çekindiğim için söyleyemiyorum Gürkan Bey.
Sumru Hanım lütfen. Bana güvenebilirsiniz, tamam? Merak etmeyin Barış'a hiçbir şey söylemeyeceğim. Lütfen.
Damla.
Gürkan amca senin ne işin var burada?
Merak ettik kızım seni. Hepimiz, en çok da baban. Delirdi adam meraktan. Hiç haber vermeden çekip gitmişsin.
Ya sen nereden buldun beni? Gamze mi söyledi?
Hayır, Gamze söylemedi ama o da cezasını alacak. Tamam, hadi gidiyoruz.
Yok Gürkan amca, ben gelmek istemiyorum.
Saçmalama Damla.
Yok gelmek istemiyorum Gürkan amca, lütfen istemiyorum.
Ya ben seni burada tek başına nasıl bırakayım yalnız?
Ya Gürkan amca bırak beni lütfen, ben gelmek istemiyorum lütfen.
Ya kızım babanı zor sakinleştirdim zaten. Hadi yürü gidiyoruz.
Ya yok.
Ne oluyor lan?
Ya Gürkan amca üsteleme gerçekten ben gelmek
Bırak lan kızı!
Arda, Arda dur, dur.
Sen kimsin lan? Çek elini. Çek, çek elini, çek elini.
Arda, Arda.
Sen kimsin ya? Hadi gidiyoruz.
Arda ne yapıyorsun Arda? Arda.